Bagaj amfilerinin kapağını açtığınızda şuradaki besleme kısmı var ya. Genelde sorunlar %80 buradan oluyor. Artı şurada bakın 3, nereden baksanız 7 tane parça var. Şurada transistörler vardır. Diyelim ki şöyle söyleyeyim ben size. 3 transistör, 3 burada, 3 burada. 6 tane transistör vardır. Şu baştaki 2 tane şok diyot vardır. Yani bu amfi hiç elektrik gelmiyorsa bu besleme kısmından kaynaklı. Ya bu kanallarda ses çıkmaması bu çıkışlarla ilgili de ilk besleme kısmında bunları ölçmeniz lazım. Avometreyi şöyle diyot konumuna alıp şuradaki transistöre, şok diyotlara bakmanız lazım. Arızada zaten kısa devre vardır, bir şey vardır. En başta buradan başlayabilirsiniz. Bagaj amfisini <clears throat> parçalarken dikkat etmek gerekiyor. Niye? Çünkü burada bir tane komponente zarar verdiğinizde arızayı çözseniz bile bağlantı yaptığınızda çalışmayacak. Bir de şöyle bir arıza var, onu da göstereyim. Şurada sizin <clears throat> hoparlör bağlantınızda bir kısa devre varsa şurada gördüğünüz bakın diyotların hepsi yanmış. Tabi bunlar da arıza olunca şu çıkıştaki transistörleri de yakıyor. Onları da avometreyle tek tek ölçmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bakın çıkışlar kısa devre. Yani hoparlör balansında arıza oluştuğu için çıkışlarda gitmiş olabilir. Elimdeki amfide ses çıkışı yoktu. Transistörleri ölçtüm. Şu transistörler yanmış. Muhtemelen bunlar hoparlör çıkışlarını kısa devrettirmişler. Ondan gitmiş. Bunların bağlantılarını yaparken dikkat edin. <clears throat> Çünkü şimdi tamir de çözüm diye mesela bunu tamir ettiniz. Şimdi hoparlörde sıkıntı varsa ve işte hoparlör hatlarına bunu yerine taktığınız anda yine arıza yapacak. Onun için bu çıkış değişimi yaptığınızda da transistör değişiminde benim tavsiyem amfiyi yaptığınız yerine takmadan önce hoparlör bağlantılarını kontrol edin. Mesela dediğim gibi yine arıza yapacak.